This conference will now be recorded.
Şimdi güneş tutulması ile ilgili e, önümüzdeki süreçle ilgili bir genel bilgi vereceğim her şeyden önce. Çünkü bunun ardından gelecek olan e, dolunayda bir tutulma e, ve Oğlak Burcu'ndaki e, Yengeç Oğlak aksındaki tutulmaları kapatmış oluyoruz. O yüzden açıkçası iki yıllık bir süreci e, geride bırakıyoruz. Şimdi bu yeni ayda önemli birkaç tane daha tarih var. Bunların üzerinde de duracağım. Çünkü bir taraftan bir Merkür Retrosu da eşlik ediyor şeye, tutulmaya. En sonunda da bireysel haritalar üzerinden çalışacağız. O dönemde de e, seslerinizi açacağım. Hani en azından bir e, soru cevap yapma şansımız olsun. Normalde biz e, danışmanlıklarda ne kadar dikkat ediyoruz tutulmalara? E, her şeyden önce bizim için ana şablonu veriyor aslında tutulmalar. Yani e, bir kişinin haritası ile ilgili yorum yaparken birkaç parametre var baktığımız. Diğer yöntemleri de kullanıyoruz elbette. E, ingress haritalar dediğimiz bu burca giriş haritaları dünya astrolojisinde kullanılır. Yani işte Koç burcunun giriş haritasına bakarak işte e, en azından şeyi değerlendiririz. Türkiye için mesela bu yıl nasıl geçecek gibi bir değerlendirme yapıyoruz. Haliyle de e, burayı birazcık e, ingress haritaları çok fazla şeyde kullanmıyoruz bireysel e, haritalarda. Daha çok onun yerine güneş dönüşü haritalarını, yani sizin doğum gününüzden doğum gününüze baktığımız haritaları kullanıyoruz. Bu da ne demek? İşte güneş sizin her sene doğduğunuz zamanki dereceye geldiğinde bunun için bir harita çıkartıyoruz ve onu yorumluyoruz. Yani dünya astrolojisinde kullandığımız o ingress haritaları şeyde doğum haritasında farklı bir teknik olarak kullanıyoruz. Retroları ve yavaş transitleri de bir değerlendiriyoruz ama tutulma bize ana şablonu veriyor bir kişinin haritasında. Yani hangi konuların gündeme geleceğini, o yılın majör konularının neler olacağını biz tutulmalara bakarak görüyoruz. Şimdi Temmuz iki bin on sekizden Temmuz iki bin yirmiye kadar süren geniş bir aralık var ve burada Yengeç ve Oğlak Burcu'nda tutulmalar oldu. Yengeç Oğlak aksındaki tutulmaları e, en azından sizin haritanızda direkt bir noktayı tetiklemese de belli konularda bazı gündemler olarak karşınıza çıkmıştır. E, Güney Ay düğümü Oğlak Burcu'ndaydı. Buradan bir Satürn geçişi de hali hazırda devam ediyordu. O yüzden e, kariyerle ilgili özellikle çok fazla kişinin yaşantısında tecrübe etmesi gereken dinamikler gündeme geldi. O yüzden e, bu Oğlak geçişi hem e, küresel anlamda birazcık zorlayıcı bir dinamik olarak gözledik, hem de bireysel hayatlarımızda açıkçası daha fazla kariyerle ilgili konularda ya da kariyerimizle bağlantılı diğer konularda ön plana çıktı. Normalde yengeç oğlak aksını biz nasıl değerlendiririz? Ev iş aksıdır. Yani bir taraftaki yoğunluk ya da problem diğer tarafa bir şekilde yansır. Eğer kariyerinizde bazı sorunlar varsa Aileden daha fazla destek beklediğiniz bir zaman olmuş olabilir. Tabii ki aynı zamanda yengeç birazcık daha duygusal hassasiyetleri barındırdığı için buralar ön plana çıkmış olabilir. Aile, ev, yerleşim, bu alanlar çok fazla ön plandadır. Tabii ki kişinin geri planda baktığımız zaman ihtiyaçları ve sorumlulukları aslında ana konudur. Yani bunlar arasında bir denge kurması gerekiyordur bu süreç içerisinde. on üç Temmuz'da başladı, yani on üç Temmuz iki bin on sekizde başladı tutulmalar. Ondan sonra ta beş Temmuz iki bin yirmiye kadar da devam eden bir aralık halinde oldu. Bu derecelerde ve bu tarihlerde bazı e, öne çıkan konular olmuşsa muhtemelen haritanızda bu konular tetiklenmiştir ve size bir olay ya da bir seçim olarak karşınıza çıkmıştır. Normalde etkiler mi etkilemez mi konularında neye bakıyoruz? Tabii ki tutulma derecesinde artı eksi bir derecede göstergeleri olanlar bunlardan genelde majör etki alıyorlar. Yani önümüzdeki tutulma sıfır derece yengeçse bu sıfır derece yengeçte herhangi bir parametre varsa ya da işte yirmi dokuz derece ikizler ya da iki derece yengeç arasında öyle bir skalada bunu kontrol etmek gerekiyor. Ama tabii sadece normalde doğum haritasına bakarak da bu konuda çok fazla bilgi sahibi olamıyoruz. Niye? Haritanın geri planında başka dinamiklerde çalışabiliyor. İşte orta noktalar dediğimiz ya da ilerletilmiş haritalar dediğimiz noktalarda da bir şeyler gündeme gelebiliyor. Ee, bu yüzden de işte sıfır derecede herhangi bir göstergem yok ama gene de bu tutulmadan çok etkilendim diyorsanız ya da birileri böyle bir şey söylerse yakınlarınızdan bilin ki o haritanın aslında arka planında başka bir şey çalışıyordur. E, tutulmalar için her zaman yaşamın eşik noktaları diyorum. Yani bu noktada e, bazı kararlar sizin e, çok fazla kontrolünüzde olmayabilir. Yani işte sizin önünüze bazı şeyler gelir ve siz bunlar arasından tercih yapmak durumunda kalabilirsiniz. Direkt birebir sizin çok fazla kontrolünüzde olan dinamikler olmayabilir. Sizin hayatınızdaki başka insanları be, e, ilgilendiren dinamikler yüzünden siz e, maruz kalıyor olabilirsiniz bazı değişimlere. Yani işte bunun için şöyle bir örnek verebiliriz. İşte eşinizin e, işiyle ilgili bir yer değişimi gündeme geldi. Sizin hayatınızda normal şartlarda hani rutin giden bir hayatınız varken kendinizi bir anda bir şehirden başka bir şehre ya da başka bir ülkeye taşınmış bulabilirsiniz. İşte burada aslında bizim çok fazla seçim şansımız olmayabiliyor. Hani ne kadarlık bir seçim şansı olabilir? Hani eşinizle oturursunuz, burada mı kalalım yoksa gidelim mi gibi bir konuşma yapılabilir. Ama burada karşınıza çıkan dinamiği, yani işte bir yer değişimiyle gelebilecek bir teklifi kontrol etme şansımız yok. Tutulmalar böyledir. Önünüze bir konu gelir ve siz orada bir tercih hakkına sahipsinizdir. Ama buradaki tercihler genelde kişinin yaşamında önemli dönüm noktalarını gösterir. Yani işte hani hayatımda orada bir tercih yaptım, yapmasaydım böyle bir şey tercih etseydim muhtemelen böyle bir hayat yaşıyor olurdum dediğiniz noktalardır aslında tutulmalar. İşte orası bir kırılma yaratır. Ama tabii ki bazen etkileri kolektif de olabiliyor. İşte bunu e, şeyde çok bariz bir şekilde gördük. Oğlak Burcu'ndaki tutulmalar küresel piyasalarda gerçekten büyük sarsıntılar yaratacak demiştik.
E, ve her şeyden önce kapitalizmin sonunu getirecek bir süreç yaşıyoruz diye konuştuk. Ve hani bu aslında şey e, Covid ya da başka bir şey, herhangi bir şey de olabilirdi. Burası tetikleyici oldu. Yani bir şekilde e, buradaki kolektif bir etkiyi biz hayatımızda e, bununla gözlemlemek durumunda kaldık. Bu kalkıp başka bir şey de olabilirdi. Ama bir şekilde hani küresel piyasaları etkileyebilecek, işte sadece bizi ya da işte Amerika'yı vesaireyi değil, bütün dünyayı etkileyebilecek bir kriz yaratacaktı. Böyle bir krize karşı karşıya kaldık. Şimdi e, güneş tutulması Yengeç burcunda gerçekleşiyor ve e, sıfır derecede. Zaten sıfır derecelik döngülerle ilerliyoruz şey için, yeni aylar için bu ara. E, buradaki hem sıfır derece olması dolayısıyla bir başlangıç etkisi yaratıyor, hem de zaten e, güneş tutulmaları birer yeni aydır ve büyük yeni aylardır. Yani burada büyük başlangıçlar gündeme gelir. Buradaki en büyük handikap ne? E, güneş tutulmasına eşlik eden bir Merkür Retrosu var. Biz Merkür Retrolarında her zaman şöyle bir şey söyleriz: yeni bir başlangıç yapmayın. Şimdi bu kadar başlangıç etkisi barındıran bir şeyde yeni başlangıç yapmayın demek, e, tabii ki bunu kontrol etmek biraz zor olabilir. Burada Merkür Retrosu size geçmişle ilgili bazı şeyleri getirebilir. Yani daha önce verdiğiniz kararları ya da bazı konuşmalar olmuştur. Bazı kararlar vermek durumunda kalmışsınızdır. Ya da o zaman ertelenmiş bazı kararlar vardır örneğin. Burada tekrar bu konuşmalar tekrar masaya yatırılabilir. Yani işte bunu rafa kaldırmıştık ama dur tekrar konuşalım, tekrar değerlendirelim gibi bir dinamik olabilir. En büyük handikaplardan bir diğeri e, güneş tutulmasının eşlik ettiği bir sabit yıldız var ve bu pek hoş bir sabit yıldız değil aslında. E, o yüzden biraz riskli bir e, tutulma bu. Ama tabii ki bunu güzel kullanma avantajına sahibiz. Ee, yani hayatınızda önemli başlangıçlar yapmayı planlıyorsanız ve işte bir şekilde bunun geçmişle bir bağlantısı olacaksa ya da e, bazı şeyleri tekrar değerlendirmek gibi bir opsiyonumuz olacaksa bunu e, burada kullanabiliriz örneğin. Bir şeyi tekrar geri başlamak, bir şeyi tekrar yeniden değerlendirmek kısmı çalışabilir. O yüzden de hani geçmişle bağlantılı bir şeyler önünüze gelir ve bunları tekrar değerlendirmek gibi bir e, olasılığınızı olursa bunu e, tekrar düşünmekte fayda var derim. Yani buradan çok e, illaki beklemeyi gerektirecek bir dinamikle karşılaşmayabilirsiniz. Tabii bireysel haritalar üzerinden konuşacağız ama genel etkisinde arka planında hep bir e, geçmişle bağlantı ya da bir tekrar barındırdığını lütfen hatırlayalım. E, Buradaki sabit yıldızın riskinden nasıl kurtulabiliriz? Açıkçası biraz böyle hani rezaletlerle ya da işte skandallarla bağlantılı bir sabit yıldız bu.
Hani şu an gündemde mesela çok fazla e, sansasyona neden olabilecek otorite figürü ya da tanınmış kişilerin aileleri, evleriyle ilgili konularda çok fazla spekülasyonlar e, gözleyebilirsiniz. Burada önemli olan dinamik aslında mahremiyeti iyi koruyabilmek, kiminle ne paylaştığınızı ya da konuştuğunuz şeyleri vesaireyi birazcık daha e, dikkatli seçmek, dikkatli konuşmak, burada böyle çok fazla kirli çamaşırları <laughs> ortalığa dökmemek gibi dinamikler olabilir. Ama gündemde bunu gözleyecek miyiz? Gözleyeceğiz. Yani hani e, tabii ki e, medya anlamında karşımıza bu tarz e, böyle magazinel haberler çıkacaktır muhakkak. Ama dediğim gibi bireysel olarak kendinizi kontrol edebileceğiniz, e, fırsatlar yaratabileceğiniz ve bu tutulmaları sağlıklı kullanmayı başarabileceğimiz şeyler var, e, dinamikler var ve bunu e, uygulayabildiğiniz müddetçe tutulmalar aslında büyük ve güçlü enerjilerdir. Bunlarla verdiğiniz startlar aslında kuvvetlidir. Yani normal bir yeni ayda attığınız adımdan çok daha büyük bir adımdır e, ve yaşamınızda belli bir dinamiği vurgular. E, bir önceki tutulma e, yine yirmi bir Haziran iki bin birde gerçekleşti örneğin, benzer bir tutulma. O dönemde hayatınızda olan bazı şeyler varsa, her zaman diyorum yaşınız el veriyorsa, çünkü çok gençler de karşımıza çıkabiliyor. Orada mesela e, bu dinamiği yaşamışsanız benzer bir dinamik karşınıza çıkabilir ya da benzer konular tekrar gündeme gelebilir. E, bu tarihleri, tekrarları e, hatırlamak destekleyici ama tabii aynı konular olmayacaktır. Neden? İşte o zaman Satürn başka bir burçtaydı. Şimdi Satürn başka bir burçta. O yüzden de farklı dinamikler gözleyeceğiz. beş Temmuz'da bu yeni ayın bir dolunayını yaşayacağız. Yani bu yeni ayda attığınız adımların sonuçları ya da işte bunların gözle görünür olması beş Temmuz'u bulacaktır. Tabii ki etki altı ay kadar sürecek. Yani önümüzdeki Aralık ayına kadar devam edecek bir süreç var açıkçası. Ama bu e, sürecin ilk e, görünür olan adımları ya da sonuçları diyelim, e, Temmuz'u beş Temmuz'daki dolunayda, yani ay tutulmasında karşımıza çıkacaktır. Burada muhtemelen bir karar almışsanız bunun duyurulması olabilir. Bununla ilgili artık bir netlik kazanma olabilir, bir karar verme aşaması olabilir. Merkür Retrosu bu süreçte hala devam ediyor olacak e, ve burada birazcık e, Koç burcuna geçen Mars ile bir kare açı var. O yüzden e, bu süreçte eğer yeni adımlar atmayı planlıyorsanız ya da yeni bir harekete geçmeye dinamiği söz konusuysa, burada Koç burcundaki Mars çok girişimci bir enerji ama burada bir retro yapacak e, şeyde sonbaharda. O yüzden de açıkçası bu sonraki tutulma, yani ay tutulması biraz Mars etkisinde olduğu için gerilimli ve stresli olabilir.
Bu stresi iyi yönetebilmek lazım. Burada Venüs'ün İkizler Burcu'nda destekleyici bir açısını görüyorsunuz bu kare şeylere. Kırmızı açılar gerilimli açılardır bu arada, stres yaratanlar. Buradaki mavi açı bize burada bir e, o stresi tolere etme imkanını soruyor. Bu da Venüs İkizler Burcu'nda olduğu için birazcık daha rasyonellik, birazcık daha sosyallikle ilgili konularda e, bir fırsat getirebilir, bir e, anlaşma, bir ortaklık gibi dinamikleri önümüze getirebilir. O yüzden burada işbirliklerine açık olmak, yani bu bir sonraki tutulmada e, bu stresi yatıştıracaktır. Yani alabileceğiniz her türlü e, fikirsel desteği, ortaklığı e, ya da işte e, tanıtımla ilgili konular varsa, örneğin İkizler Venüs birazcık böyle sosyal medya tanıtımı tarzında dinamiklerdir. Yani birazcık daha e, reklam yapmakla ilgili örneğin fikirleriniz varsa bunlar için kullanabilirsiniz. Ya da işbirlikleri için kullanabilirsiniz. Çünkü ikizlerin orada barındırdığı bir dualite kavramı var. Bunu bir şekilde hayatımıza dahil etmemiz gerekiyor. İşte bu oradaki stresi bir şekilde yatıştıracak bir dinamik. Şimdi e, normalde sadece e, yükselen burçlar üzerinden yapılan e, şeyde internette karşınıza çıkabilecek yorumlar evler üzerinden yapılır. İşte yükselen burcunuz yengeçse bunlar bunlar olur şeklinde bir yorum yapılır. Bunlar genelde sadece o tutulmanın hangi evinizde olduğuna göre yapılan e, birazcık açıkçası sığ yorumlardır. Yani burada yapabileceği bir şey yok astroloğun. Yani hani e, yükselen burç üzerinden bir yorum yaptığımız zaman ben de yaptığımda aynı şeyi yapıyorum. Yani o yükselen burç derecesine bakıp bunun kişinin hangi evinde kalabileceğini düşünerek buna göre bir yorum yapıyoruz ve burada açıkçası çok fazla e, elimizde veri olmadığı için sunabileceğimiz e, geri bildirim de kısıtlı oluyor. Ama ana şablonu bilebilirsiniz. Yani yengeç oğlak aksı sizin hangi evinizde kalıyorsa bu konular daha fazla öne çıkacaktır. Yani yükselen yengeçler ya da yükselen oğlaklar için daha çok ilişkiler konusu ön planda olmuştur örneğin. Ee, çok pardon. Eğer e, iki sekiz aksınıza denk geliyorsa bu parayla ilgili bir konudur. Yani tabii ki sizin paranız olabilir, eşinizin parası olabilir, krediler, miraslar vesaire fark etmez. Konu, ana konu paradır. Yani bu e, hangi, nereden ve hangi e, konudan ya da kişiden gelecek olursa olsun. üç dokuz aksına denk geliyorsa, yani işte e, sizin yükseleninize göre üçüncü evde kalıyorsa ya da dokuzuncu evde kalıyorsa daha çok eğitim ya da yolculuk konuları ön plana çıkar. dört on aksına denk geldiğinde bu genelde ev iş aksıdır. Yani ev nedeniyle ya da aile nedeniyle işin aksaması ya da işte işi, iş nedeniyle taşınmalar vesaire, tutulmalar buraya geçtiği zaman genelde bu tarz konuları görürüz. Yani iş nedeniyle bir şekilde kişinin yaşamında bir değişim sergilenir ya da ailesiyle ilgilenmek için örneğin işten bir süre geri çekmek durumunda kalabilir kendini. Bu tarz konular karşımıza çıkar ve bunlar birbirinden etkilenen konulardır. Yani kişinin kariyerin, kariyeriyle ilgili tutulmalar gündeme gelmişse ailesi ister istemez bundan etkilenmek durumunda kalır.
beş on bir aksı genelde çocuklarla sosyal hayatı ilgilendirir. Yani e, tabii ki aşk hayatı ile ilgili konuları da tetikler mi? Tetikleyebilir ama genelde ben beşinci evi birazcık daha flörtöz bir etki olarak görüyorum. Yani böyle çok uzun soluklu aşk hayatı olarak değil de e, çok pardon, birisi son anda katılıyor da sizi birazcık bekleteceğim. Burada genelde hani kişinin çocuğu olduğu zaman sosyal hayatından ödün vermek gibi dinamiklerle karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden de burası birazcık daha açıkçası çocuklar ve sosyal hayat anlamında ya da arkadaşlar, arkadaş çevresi anlamında çalışabiliyor. Tabii ki bir taraftan on birinci ev dernekler, kulüpler, organizasyonlar gibi konuları da temsil ettiği için kişinin hayatında böyle dinamikler varsa bunlar da ön plana çıkabilir. altı on iki aksı birazcık sağlık aksıdır. Yani hem ruh sağlığını ifade eder hem bedensel sağlığını ifade eder. Buradaki tutulmalar genelde kişiyi bir müddet e, günlük yaşamından çekebilir. Yani iş hayatı ile ilgili konulardan biraz elini ayağını çekmesi gerekebilir. Birazcık daha sağlığına özen göstermesi gerekebilir. Sağlık nedeniyle işine belki bir süre ara vermesi gerekebilir. Bu tarz konular ön plana çıkar. Ya da işte bir e, işverense çalışanları ile ilgili konular örneğin karşısına çıkabilir bu süreç içerisinde. Ee, yükselen burcunuza göre çok böyle basic tanımlar e, bakabilirsiniz e, ve işte bir sonraki tutulmalarla ilgili ya da ondan sonraki yeni ay dolunaylarla ilgili merak ediyorsanız mesela hangi evinizde olacak, nasıl e, bir etki alabilirsiniz. Buradan direkt yükselen burcunuz üzerinden, örneğin yükseleniniz Aslan burcuysa işte ikizler yay aksında olacak tutulmalar sizin için nereyi ifade edecektir? Beşinci evi. Beşinci evin tam karşısında ne vardı? On birinci ev vardı. Demek ki beş on bir aksını etkileyecek. Yani daha çok çocuklar, aşk hayatı, arkadaşlıklar bunlar gündemde olacaktır. Bunlar çok basit bir şablon. Bu şablona göre e, kendi haritanızı, en azından yükselen burcunuzu biliyorsanız ufak bir e, böyle hani bilgi alabilirsiniz bu noktada. Şimdi e, aylık geçişler, e, burası Ocak iki bin yirmi olarak kalmış ama Haziran iki bin yirmi burası. E, Merkür Retrosu devam ediyor olacak. Yani on sekiz Haziran on iki Temmuz arasında e, retro devam ettiği için her iki tutulmada da, yani güneş tutulmasında ve ay tutulmasında da retro devam ediyor. yirmi üç Haziran'da Merkür e, şey e, Neptün retrosu başlıyor. Hemen ardından da Venüs retrosu bitiyor yirmi beş Haziran'da. Venüs retrosu iki aydır devam ediyor. Bitiyor olması önemli. E, o yüzden de burada bazı sıkıntılar ve sorunlar yaşanmışsa, iki aydır süren bir problem varsa bu muhtemelen Venüs retrosundan kaynaklanmıştır ve burası yavaş yavaş toparlanmaya başlayacaktır. Temmuz'daki ay tutulmasına Venüs retrosunun eşlik etmemesi nispeten daha iyi.
En azından bir retronun bitmiş olması e, destekleyici. Ama tabii ki bir Mars retrosu karşımızda. E, o yüzden de hani Temmuz'daki Mars retrosunu iyi değerlendirmek lazım. Burada e, Koç burcunda yirmi sekiz Haziran'da geçiş yapıyor Mars ve e, retro yapacağı için buna e, dikkat etmemiz gerekiyor. Jüpiter-Plüto kavuşumunu beş Nisan'da yaşadık. otuzunda, otuz Haziran'da bu tekrar ediyor. Bu neden önemli? Pandemi dolayısıyla yaşanan bir ekonomik e, bir kriz yaratma e, dinamiği başlamıştı beş Nisan'da. Devlet destekleriyle beraber toparlanma süreci başladı. Şimdi otuz Haziran'da bu tekrar gündeme geliyor ve muhtemelen bu devlet destekleri konusunda ya da işte sunulabilecek paketler vesairelerle ilgili bazı önemli açıklamalar, kararlar gündeme gelebilir. E, bu süreç içerisinde hani e, birazcık daha küresel olarak yaşayacağımız bir etkiyle karşı karşıyayız. Bunu da en azından cepte tutmakta fayda var. iki Temmuz'da Satürn tekrar Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Burası önemli. E, neden? Çünkü Satürn Kova Burcu'na geçiş yaptığında Mart'ta herkes e, eve kapanmak durumunda kaldı. Şimdi Temmuz'da Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve yavaş yavaş bu pandemi dolayısıyla evde kalma süreci belki bir miktar yavaşlayabilir ve rahatlayabilir. Yani biraz daha insanların daha dışarıda olacağı bir zaman aralığı olabilir ve bu muhtemelen aralığa kadar sürebilir belki. Ondan sonra tekrar Kova burcuna geçiş yaptığında bizi tekrar eve kapatma dinamiği söz konusu olabilir. Bunu da gündemde değerlendirmek lazım şu süreç içerisinde. En azından bu iki Temmuz'dan sonraki sürece bakarak, yani Oğlak burcuna geçişiyle beraber nasıl bir dinamiğin sergilendiğine bakarak o aralık zamanı olabilecek süreci yönlendirebiliriz kafamızda nasıl bir şey olacağına dair. Ondan sonra da yirmi sekiz Temmuz'da tekrar bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay yine yirmi sekiz derece yengeçte ve bazılarınızın haritasında açıkçası o dönemde olabilecek bir değişim çok daha avantajlı gözüküyor. O yüzden bu tutulmada harekete geçmez ve daha çok araştırma, bekleme, değerlendirme kısmını ön planda tutarsanız yirmi Temmuz'da belki daha sağlıklı bir adım atılabilir. Çünkü orada Merkür Retrosu bitmiş oluyor. Şimdi
Teşekkür ederiz Ebru Hanım. Sağ olun.
rica ederim. Sorularınız olursa bana WhatsApp üzerinden de yazabilirsiniz. Ee, WhatsApp numaram da şurada gözüküyor. Ee, oradan bana e, WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz direkt. Mail adresim de var. Ee, umarım sizin için de faydalı olmuştur. Tutulmanın güzel şeyler getirmesini diliyorum hepinize. Ee, kaydı da mail adreslerinizi daha sonradan ileteceğim. Tekrar dinleme şansınız olacak. Ee, görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
akşamlar. İyi akşamlar Ebru Hanım.
Akşamlar hocam.